Merhaba dostlar, yepyeni bölümden yine karşınızdayım. Ee, seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki tane pahalı arabamız var. Hemen almak istiyorum. iki bin yirmi bir Ferrari pazarlıkla e, iki yüz seksen binden bir deneyelim. Aklını uçuruyorsa verirsin. Genelde aklımı uçuruyor gibi kelimelerde arabayı satın alıyoruz. Bir de burada bir arabamız var. Lamborghini. dört yüz bin demiş. üç yüz elli bine aldım ben bu arabayı. Düşünmem lazım diyor. Yine de verdim. Güzel. Bu arabada hasar var mı? Var. Bu arabaları hemen alalım. iki yüz yirmi altı binimiz kaldı. Ee, şu araba da pahalı ama ben şu Mazda'ya gideceğim. altmış binlik bir Mazda. Büyük ihtimal bunun ortalama fiyatı evet altmış altı bin. Bu arabadan aldık sattık. Ama bu arabanın fiyatı altmış bin. Standarttır hocam. altmış bini veriyorsun. Bu arabada hasar var mı? Var. Şimdi bir de bu arabayı alabiliriz. Bunlar da biraz pahalı. yüz yirmi yüz otuz bin olması lazım. yüz yetmiş beş bin demiş. Ben bunu yüz kırk bine alırsam süper olur. Ee, yüz kırk bir bin desem. Bitti. Bitti. Bu kadar abi. sekiz yüz bin lirayı müthiş bir şekilde harcadık. Harikulade bir şekilde harcadık. Hemen ofise ışınlanıyoruz. Hemen arabalarımızı tamir ettiriyoruz. Bir yandan da şeyi açalım. Ofisi açık tutalım. Evet. Bakalım tamir ettireceğiz ama paramız yetecek mi? Ona da biraz şüphelerim var. O süre zarfında bir müşteri gelirse bir iki arabamız var satılıkta. Satılırsa süper olabilir. Biraz pahalı olabilir. Evet bak bu biraz pahalı bir e, şey oldu. Evet, müşterilerimizi bekliyoruz. Hemen şu iki arabadan birini satarsak e, gayet güzel olabilir. Bu arabada hasar var mı? yüzde on bir. Bu da biraz hasarlı. yüzde yirmi biraz pahalı arabalar. Öyle bir sıkıntımız şu anda mevcut. Evet, müşterilerimizi bekliyoruz. Bir an önce gelirlerse harikulade olacaktır. Peki biz bu arabaları satılığa koyduk mu acaba? Tekrar bir kontrol edelim. Evet, satılıkta. Evet, güzel. Satışta şu anda arabalarımız. Gayet hoştur. Hadi ya, müşterilerimiz nerede? Müşteriler henüz gelmedi. Beklerken bu arabaların başına gidelim. Ne oldu ustam bu arabanın durumu? Evet, bu arabanın durumu daha var. Ofiste müşteri var dedi.
Bakalım müşteri. Hani nerede müşteri? Ben niye göremiyorum? Heh. Evet geldim ablacığım. Güzel bir fiyata anlaşırız seninle. Biraz acil para ihtiyacım var. Elim biraz sıkışık durumda. otuz beş bine satarım bu arabayı sana. Devam et. İşte bu. İşte bu. Tamam, güzel, kırk binimiz oldu. Arabalarımızı tamir etmekten yana bir problem yaşamayacağız. E, usta yani biraz uzun sürmedi mi hocam? Bunu oraya koyduk. Buna gideceğiz mecbur. Yer yok. Çekicimiz yok. Bunda yarış kiti varmış. Motoru kapatalım da bağırıyor sonra arabalar. Ciyaklıyorlar. O araba da güzelmiş bu arada ya. Bir müşteri geldi ama makinayla gidip iki dakikada gider gelirim şimdi. Hemen şunu bir tamir. Şuna bir drift kiti yaptıralım ya. Yan yan gezelim abi, bu yarış kiti pek ilgimi çekmedi. Hocam buna bir drift kiti yapalım. Hızlı bir şekilde. Geldim dostum. Senin için bir şeyler yaparız. Ne diyorsun? otuz sekiz bin lira. Sat ya, pazarlık yapmayacağım seninle. Şimdi şu iki arabamızı hemen satışa koyalım. Ferrari iki yüz seksen bine aldık. altı yüz bine koyuyorum abi bu arabayı. Bu işin affı yok çünkü. Supra altmış bine aldık. yüz bin. Abi Supra, Supra araba. Bu araba canavar. Kanka arabamı sal. Bu araba ya, bu arabalarda böyle bir sıkıntı var galiba. Motoru kapatmadım mı vites geride kalıyor gibi geliyor. Yani öyle bir sıkıntısı var. Evet, bu iki arabamız da tamam. Bu iki arabayı da koyuyoruz. Buna bineceğiz.
Temizleyelim arabamızı. Hemen bunları da satışa tak tak tak. Lamborghini üç yüz elli bine aldık. yedi yüz bine koyarım ben bu arabayı. Ee, bir de fiyatımız var. yüz kırk bine aldık. Bunu da üç yüz bine koyduk satışa. Evet, müşterilerimiz gelmeye başladı. İstediğimiz bir, e, durum. Bakalım, e, bu müşterimizin neymiş olayı. altı yüz bin lira dedik. iki yüz seksen aldık. Bir pazarlıkla beş yüz bin diyorum. Bir pazarlık yapalım. dört yüz on üç diyorsun. dört yüz seksen bin diyorum. Aldın gittin abi sen bu arabayı. Hadi hayırlı olsun. Evet, yedi yüz bin dedik. üç yüz elli bin aldık. Çok büyük kar etmek için hedeflediğimiz bir araç. Bir saniye, beş yüz seksen altı bin dedim. Belki hiç pazarlıkla uğraşmayabiliriz. Bu dayıda bir aralık var. beş yüz satmadım. Sen, sen gel bakayım. Evet, bir patron havası sezdim sende. Ee, sana da satmadım. Seninle anlaşacağız. Seninle anlaşacağız. Pazarlıkla altı yüz yirmi bin dedim. Bak, altı yüz yirmi bine satmış olduk. Evet. Şimdi üç yüz bin dediğimiz arabaya sen ne diyorsun abi ablacığım? iki yüz on dört diyorsun. Sen ne diyorsun? iki yüz yirmi üç diyorsun. Sen derdin ne burada? Düşün bakayım. seksen altı bin diyorsun. Sana ben bu arabayı doksan beş bine verdim. Al git. Hiç uğraştırma bize. Aynen öyle. Ee, şimdi sen kaç dedin bu arabaya? iki yüz yirmi üç bin dedin. Evet abicim, sen kaç dedin bu arabaya? üç yüz bin dediğimiz arabaya iki yüz yirmi dokuz bin diyorsun. Sen abla sen ne dedin bu arabaya? Sana bir bakalım, unuttuk. Ee, iki yüz on dört bin buna satmıyorum bir kere. Şimdi senle bir anlaşmaya oturalım. Öncelikle. iki yüz yetmiş bine anlaşırız.
iki yüz altmış, yanlışlıkla yüz yazdık. iki yüz altmış beş bine anlaşalım. Hadi beş bin daha ineyim senin için. Aldım bu arabayı. Hadi hayırlı olsun. bir buçuk milyona ulaştık. Saat yedi oldu. bir buçuk milyona ulaştık. Güzel bir araba yakalamamız lazım. Şimdi milyonluk arabalara gözümüzü dikmemiz lazım. Bugünün karı gayet güzel. yedi yüz iki bin T L'lik bir karla günü kapatıyoruz. Bir sonraki bölüme hemen geçelim. Ofis çok kirli. Açık arttırma var ve açık arttırmadan umudum var. Ama ondan önce ondan önce ondan önce bir şey yok. Bekleyeceğiz herhalde. Ben bu arabayı da üst kata aldım gibi ya. Bu arabayı da üst kata aldık gibi geliyor bana. Aa, ben de çıkabiliyormuşum ya. Ne oluyor dayı? He, bu şeyin uğruyor. Bakayım. Çok da güzel oldu bak. Bence gayet güzel oldu. Bir çekil bakayım şuradan. Şuradan bir çekil, bir fotoğraf alacağız ya. Hayret. Çekil bakayım. Evet, gayet güzel. Bir fotoğraflarımıza bakalım. Hmm, bak içteki fotoğraflarımız da var. Aa, siliyor yanlışlıkla. Sildik yanlışlıkla ya. Onlara açıp bakacağım, bakarım diye düşündüm ama öyle bir şey yokmuş. Ee, ayarlara bir gelelim. Oynanışa bir gelelim. Kontroller var. Evet, şöyle bir Süreci bekleyelim. Umarım saat on oldu. Bununla da inebiliyoruz aşağıya bu arada. Böyle bir olayımız varmış. Yeni öğrendim. Satılık bir arabamız var mı? Şu anda yok. Bu iki araba gözüküyor değil mi? Bu iki araba burada kalmaya devam edecek. Bunları biriktiriyoruz. Bunlar bir koleksiyon olacak. Bir ofisimize bakalım. Evet, ofisimiz gayet güzel ve tatlı oldu. Burada şeyimiz var. Buraya oturabilsek keşke. Masamız burada. Saat on bir. Yavaştan açık arttırmaya doğru yolumuzu alalım. Millet oturmuş açık arttırmanın vaktini bekliyor. Merhaba. Günlük biletini al dedi. Aldık. Bekliyoruz. Evet. on saniyemiz kaldı. Açık arttırmaya başlıyoruz. İlk arabamız geldi. İlk arabamız ilgimizi hiç çekmedi. Ya güzel bir araba. yüzde bir şansla Ferrari X X X geliyormuş. yüzde bir nokta yedi şansla Dodge River diye bir araba geliyormuş. yüzde iki şansla Nissan G R üç geliyormuş. yüzde üç nokta iki şansla da bir Mazda. Hadi bakalım o şansları biz burada bir görelim ya. Ben bir kere bir kere gördük galiba. En sonunda bir Ferrari gördük. Aha. Bu arabaya oynanır.
Bu arabaya oynanır abi. Pahalı arabayı severiz. Arabayı alacağım. Boşuna uğraşmayın. Boşa yapmayın. Yarın öbür gün gelir benim galerimden almak istersiniz. Çok pahalı bir fiyata çekerim size yani. Hemen ileride Gameroskobi galerisi var. Oradan arabayı satın alabilirsiniz. Bir on beş yirmi dakikaya sonra yani. Bu arabayı da alacağım. Ucuza çünkü. Bunun piyasası daha pahalı. Piyasasını da aldık gerçi. Bu ne ya böyle? Allah'ım ya. Bu arabaya, bu arabayı almayacağım ya. Gelmedi. Şu yüzde bir şansı tutturamadık bir türlü. Ama elbet bir gün alacağız abi o arabayı. Elbet bir gün. Yoksa o da bugün ya. Evet, arabalarımızı aldık. Şimdi bu arabada hasar yoktu. Bunu çekici şeye gönderdik. Bu arabada da hasar yok mu? Yok. İki arabada da hasar yok. Güzel. Abi arabaya binebilir miyim? Hemen arabaları koyalım satışa. Bu nereye gidiyor ya? Ben bu arabayı kapatmadım mı? Hemen satışa koyalım abi arabalarımızı. Porsche. dört yüz bin. Bu da yüz bin. Yanlış olmasın. Dükkan açık mı? Açık. Evet, yeteneğimize az kaldı. Onu bir an önce arttırmak. Yani şunu arttıracağız da. Hasar çok da önemli değil. Ama mecburen yolu açmamız lazım. Yoksa derdimiz hasar değil. Derdimiz bu. Aracın en iyi satış fiyatını görmek. Aslında amacımız o. İşte bir müşterimiz var. Bir müşterimiz geldi. Evet. Hangi araba için geldiniz? Gelin abiler. Mazda için geliyorsunuz. Tamam. yüz bin dedik biz bu arabaya. Al git. Hiç uğraştırma beni. Pazarlık mazarlık yapmayalım bak. doksan üç bin çok güzel bir fiyat. Sen ne diyorsun? Sen bu arabayı alır gidersin ya.
Ben bu abiye satacağım bu arabayı. doksan üç bine sattım ben bu arabayı. Evet, şimdi bu arabada sıra. Hadi dostum. Arabayı alıcı yok mu ya? Heh, müşteri geldi. Müşteri sahaya düştü. Evet. Ne diyorsun? yüz yetmiş üç bin aldık. dört yüzüne okutmanın peşindeyiz. Kanka dalga geçer gibi bir fiyat verdin gibi geldi bana. Arabaya niye öyle bir fiyat geldi? Burada ne var? Nitro mu? Ne var orada ya? Ee, müşteri gelmiyor. Bunun fiyatı çok yüksek oldu galiba. Ha, gerçekten bu fiyat satıştan kaldırıp satışa koy. üç yüz bin desek yüz bin fiyatı kırdık. Evet, e, bekliyoruz. Şu gelen giden henüz mevcut değil. Gün bitti, gelen yok. Gerçekten günü bitirdik. Bir ablamız geldi. Bakalım ablamız de kaç paraya bu işi hallederiz. Gel seninle bir anlaşalım. Güzel bir fiyat ver, anlaşalım. Oo, güzel fiyat, anlaşırız. iki yüz elli bine ben sana bunu satarım. Tamam, tertemiz. Yine karımızı ettik mi? Gayet güzel. Konteynere gidelim. Günü kapatalım. Güzel bir karla kapanış yapalım. Evet. yüz on bir bin bir karımız olmuş. kırk üç bin kazanmışız. iki yüz otuz bir bin harcamışız. Evet, bir bölümün daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.